Evet sevgili izleyenlerimiz, yine farklı bir programda sizlerin karşısında olmaktan mutluluk duyuyoruz tabii ki ve e, bugünkü programımızda yine mi demeyin, Suğla Gölü'ndeyiz. Geçen hafta da paylaşmıştık. E, bir iki hafta mı olmuştu?
İki hafta, on beş gün önce.
Evet, on beş gün önce tekrar sizlerle burayı paylaşmıştık. Suğla Gölü'ndeyiz yine. E, niye buradayız? Suğla Gölü'nde geçen hafta yağan e, yağmurun etkisinin ne olduğunu görmek, onu sizlerle paylaşmak maksatıyla buraya geldik. Ve şöyle gördüğümüz kadarıyla da fazlaca yağışın bir etkisinin olmadığını gözlemliyoruz şu anda. E, tabii ki diğer görüntülerle bunları kıyas edeceğiz birazdan. E, iki hafta önceki görüntülerle e, şimdiki arasında ne gibi bir fark var? E, sadece gözle görülen bir fark var. O da burada atla bize e, at koşusu şovu yapan arkadaşımızın o zaman burada rahatça atıyla e, hareket edebilmesi idi. Çünkü orası kuruydu. E, toprak, e, su olduğu için artık yürünmez bir hal almış. Evet Fahri. Şimdi bugün başka neler gözlemleyeceğiz Suğla Gölü'nde?
Ee, Ömer abi bugün e, geçen hafta kuraklık e, konusunu dikkat çekmek için buraya gelmiştik. Bu hafta e, farklı bir konu. Suğla e, biliyorsunuz yani e, çok verimli, çok geniş bir alana sahip bir baraj gölü. Burada hem balıkçılık yapıyor. seksen beş aile e, işte buradan geçimini sağladığı gibi bu işte e, bir yüz elli bin metreküp, milyon metreküp su da işte Konya Ovası'nı suluyor. Aynı zamanda bu bölgede bugün bizim e, eğer başarabilirsek gözlemlemeye çalıştığımız burada hani o kadar çok kuş çeşidi var ki yani böyle e, milyonlarca diyebileceğimiz kuş burada kendi e, nişe yapıyor. E, yuvalanmış. Hani burada e, yani buranı mesken tutmuş diyelim yani. E,
Tabii kuşlar zaten göçmen kuşlar gider gelir.
göçmen kuşların yani buranın ama e, onları görüntülemeye çalışacağız. E, burada e, işte bazı yerlerde gördük işte e, kuşların e, kümelenerek küme yani avcıların küme yaparak kuşları vurduğunu e, gözlemliyoruz. Yani buranın e, biraz daha dikkatli bir şekilde korunması ve bu kuş e, cenneti haline getirilmesi Seydişehir açısından gerçekten e, önemli bir e, şeye, değere sahip. Mesela şimdi Türkiye'nin birçok yerinde hani kuş cenneti diye bildiğimiz göller vardır. İşte belki e, Seydişehir'deki Suğla Baraj Gölü'nde de en az onlar kadar kuş çeşitliliği ve çokluluğu vardır. Biz bunu şimdi
Suğla Gölü zaten eskiden baraj gölü değildi biliyorsun.
evet.
Doğal bir göl yani. Dolayısıyla bu kuşların buradaki varlıklığı da bu doğallığından da kaynaklanıyor. Ee, Bunun yanı sıra ilçemizde diğer barajlar da var. Bir Gökçük Barajı'dır, Tarakçı Barajı'dır ama orada bir kuş yok.
Hiçbir oralarda hiçbir canlıya rastlayamıyorsun ama Suğla'da işte e, büyüğünden, küçüğüne, ördeğinden, yeşilbaşından, balıkçılığından, beyazından ve etrafında böyle işte e, biraz önce de araçla giderken gördük. Yani böyle e, sarı şahinlerin, doğanların böyle cirit attığı, yani müthiş bir şey, müthiş, müthiş bir e, şeye sahip. Ne diyorlardı bu kuş yani e, şeyine? E, ekosisteme sahip. Yani buranın korunması lazım. Yani buraya sahip çıkılması lazım. Bu da nasıl olur? Yani biz e, e, basın olarak, Seydişehir Haber, Seydişehir F M olarak yani biz bunu dile getirirsek birileri belki görür. Yani burada e, ne olup ne bittiğine bakarlar. En azından sahip çıkarlar diye biz buralardayız. Yani e, değerlerimize sahip çıkalım diye. Dün işte gittik, e, yani geçen programımızda, dün demeyeyim de bir önceki programımızda Seydişehir'in çok kıymetli bir bölgesini tanıttık. Yani olumlu tepkiler aldık. İnsanlar yani bizi arayıp teşekkür ediyorlar. Nerede bura diye soruyorlar. Hiç görmedik diyorlar. Bugün de işte burada inşallah yani havadan karadan bir şekilde kuşları görüntüleyip e, bunları yayınlarsak yani buraya e, değer verileceğini, insanların sahip çıkacağını e, düşünüyoruz. Bu amaçla buradayız.
Evet efendim, e, Fahri'nin de söylediği gibi tabii ki e, kuşları havadan karadan İlker e, yine görüntüleyecek. Göreceğiz. E, Suğla Gölü'nde şu anda gördüğümüz kadarıyla su doluluk oranında gözle görülür bir doluluk e, artış yok. Ee, İnşallah Rabbim bolca yağış verir de tekrar yine tabii ki dolar.
Ama tabii
Ee, yazın, çünkü bunun etkisini biz e, bir sonraki yazın göreceğiz. Ee,
ümit varız yani inşallah e, yani bu böyle olacak. Yani bu kurak bir yıl yaşıyoruz ama e, geçen hafta Seydişehir'e işte biz çekim yaptıktan sonra müthiş şekilde yirmi dört saat yağmur yağdı. İnşallah bu şekilde bu Seydişehir bölgesinde bu Küpe Dağları ve Toros Dağları yani yağışları burayı doldurur. Yani bu konuda ümitliyiz. Yani e, inşallah bir sorun yaşamayacağız diye düşünüyorum. Yani duamız o yöndedir hep.
İş, İnşallah Allah e, bolca yağmur nasip eder ve e, burası zaten buraya kadar dolmalı.
Evet.
E, Suğla Gölü taşlardan da belli, renginden çamurlu olanlar, efendim sonrasında tabii ki normal e, gün yüzünde olan taşların yerler, seviye belli. Seviyenin ne kadar ilerlediği e, o da belli. İnşallah Rabbim bolca yağış verir ve bu seviye tekrar dolar. Biz de bolca efendim e, suya kavuşuruz. Ve şimdi ne yapıyoruz? Sizleri efendim yine e, havadan karadan kuş görüntüleriyle efendim İlker'in sizler için çekeceği kuş görüntüleriyle baş başa bırakacağız. İyi izlemeler diyoruz. E, sonrasında kapanış için tekrar burada olacağız.
Evet sevgili izleyenlerimiz, e, karnımızı da doyurduktan sonra bugünkü programın sonuna geldik ve bitiriyoruz tabii ki. Evet Fahri, senin son söylemek istediklerini de alalım.
Evet, e, şimdi e, programın başında da söylediğimiz gibi kuşları e, gündeme getirmeyi, kuşları e, çekmeye geldiğimizi söylemiştik. Burada milyonlarca e, havadan da çektik kuş vardı ama üzücü bir e, gelişme var. Yani yasal olmayan şekilde kuşların içinde e, avcılık yapanlar olduğuna rastladık. Hani bu da çok üzücü bir şey yani. Belki yüzlerce, yüzlerce tüfek atıldı. Biz kim kim nereden geldi, nasıl geldi bilmiyoruz ama yani böyle işte e, böyle bir e, kuş cennetinin bu şekilde böyle e, insanlar tarafından yani e, bilinçsiz, bilinçsiz, bilinçsiz yok olacak tabii yani bir tane iki tane haydi e, yani yasal olarak vurdun ama böyle e, o kadar kuşun içine girip de böyle e, yani denizin içinde kuşları vurmak yani çok e, bana göre e, ters bir şey.
Yani bilinçsiz avcılığı neticesinde bu nesil şey e, yok olacak yani.
Yani bu bölgenin korunması lazım, şey yapılması lazım diye düşünüyorum, yani önlem alınması lazım. Yani hele bugün yasak bir günde geliyorlar adamlar bu yasak bölgede kuş avlıyorlar.
Evet. Onların e, <laughs> acaba izni var mı? Bir de o da var yani.
Yani izni e, yani olsa bile yani e, yaptığı şey yani bir e, yasal olarak bir avcının vuracağı iki veya üç ördektir yani böyle ama biz burada e, bir saat içinde durduk bir e, şeyden atılan yani mermi sayısını düşün. Kaç? yüz yüz elli tane bul, buldu herhalde değil mi? Yani hem de böyle e, kuşların şeyine e, işte fara gibi, fara avı gibi bir şey diyelim. Yani gece karanlıkta böyle yanıltıcı bir şekilde hayvanları. Yani şu anda ördek avı e, yasak mı serbest mi onu bilmiyorum ama yani yapılan avcılık bana göre yanlış. Yani gemiyi kiralayıp kuşların böyle ta içine kadar girip ondan sonra böyle sürünün içine rastgele ateş etmek yani çok da e, şeyle e, bağdaşır bir şey değil. E, bu konunun önlem alınması lazım. Buranın korunması lazım. Bu bölgenin yani e, habitatının kuş e, Çeşitliliğin korunması lazım. Yani mutlaka yetkililer bunu görecektir. Şu anda buradan yetkililere sesleniyoruz. Yani bu bölge balıkçılığı kadar yani balık çeşitliliği bitmiş nokta, bitme noktasına geldi. Bitti yani eskiden burada. Eskiden burada e, tarihi olarak e, Suğla'nın en ünlü özelliği yağ balığı olması. Yağ, yağ balığının nesli kesildi. Şu anda işte arasında bulamıyorsun. Tarihte kaldı o şeyler. İşte bir Çin çapağı diye bir balık şey yaptılar. Çin çapağı ne yaptı? Burayı işgalci bir balık biliyorsunuz. Çin çapağı burayı işgal etti. İşte buradaki balık türlerinin hepsini, yavrularını yedi, şeylerini yedi. Burada e, kuşlar var. Yani kuşların yani neslinin kesilmemesi için yani şimdiden önlem alınması gerekiyor. Korunması için, habitatın korunması için şimdiden, şimdiden önlem alınması gerekir diye düşünüyorum. Yani böyle bir zamanda hani e, yasak bir günde gelip böyle gemi, gemiyle yani kuş avlamanın çok da mantıklı olduğunu veya e, yasal bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani diyeceğim bu.
Evet.
Hayal kırıklığına uğradık. Yani böyle geldik. Daha güzel böyle yani bir ortamda daha güzel kuşları ama biz görüntü çekeceğiz, adamlar yani kuş vuruyor.
Yeah. Evet sevgili izleyenlerimiz, e, görüntüleri de izlediniz ve bugünlük bu kadar diyoruz. Bir başka programda buluşuncaya dek hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a ısmarladık.